Bir de şuna değinmeden geçmeyeyim. O şikayet edilmesi de şu şekilde gerçekleşiyor. Yani doğru bir şekilde aktarılmıyor. Saptırılarak söyleniyor. Yani işte gençleri yoldan çıkarıyor, kafalarını karıştırıyor gibi söylemler mahkemeye gittiğinde doğal olarak, yani o dönemin şartları göz önünde bulundurulduğunda doğal olarak bu çok yanlış karşılanıyor. Savunmasını müthiş derecede etkili cümlelerle gerçekleştiriyor. Ve okurken çizmeden duramıyorsunuz. Açıkçası ben de öyle oldu. Sanırım en çok üzerinde uğraştığım, karaladığım kitaplardan biridir bu. Ve onun o olgun tavrının karşısında hayranlık duyuyorsunuz. Bir de şöyle bir şey oluyor. Direktmen empati kuruyorsunuz. Yani sanki o mahkeme sizin idamınıza karar vermiş ki haksız yere, fikirleriniz uğrunda böyle bir yolda ilerliyorsunuz, daha doğrusu ilerletiliyorsunuz. Yani düşünüyorsunuz ki ben o kadar sakin kalabilir miydim? Veya böyle bir karar alınmasına rağmen hayatımı artık sonlarına gelmeme rağmen bu kadar mantıklı açıklamalarda bulunabilir miydim diye düşünüyorsunuz. Ve şaşırmamak gerekir ki öyle baskıcı bir toplumda Sokrates her ne kadar etkili bir savunma da yapmış olsa, her ne kadar mantık çerçevesine çok oturan bir açıklama da olsa kabul görmüyor ve yine o fikirden vazgeçmiyorlar. Bunu sürdürüyorlar. Fakat en etkileyici nokta da şu ki Sokrates bu artık kesinleşmesine rağmen ve artık zehir gelecek, içecek ve gidecek. Buna rağmen müthiş bir olgunluk var her bir cümlesinde.